Beni kaldırmak göt ister.
Bende de o göt var.
Ve sürprizim var. Bizde bir alet var arkadaşlar.
Bakın.
52 santim.
Yuh hayvan. Bugün göğüs antrenmanı yapacağız. Güzel hardcore bir antrenman yapacağız. Yanımda Patricia var.
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Gördüğünüz gibi kendisi gayet kaslı bir hatun. Hop. Kidding, kidding, kidding. <laughs> Five more. Come on, five more. I help you. One. Come on. Come on, come on, come on. Two. Come on. Three.
Yeter yeter.
Last one. Up.
Hay amına koyayım.